Aşıyı yaptık. Maske, mesafe, temizlik uyarısında bulunmayı ne zaman terk edeceksiniz?
Aşıyı yaptık ve toplumdaki insanlar da hastalık geçirdi. Hem aşıya bağlı bir bağışıklık gelişti, hem hastalığı geçirenlerde antikor oluştu. Bu oran %60-70'lere doğru çıktı. Ülkede salgın toparladı. Tedbirli olabiliriz ondan sonra. Tamamen maskeyi bırakmayacağız. Niçin? Dünyada hastalık sona ermeden, ülkede hastalık sona ermeden biz maskeyi çıkaracağız, mesafeden vazgeçeceğiz diyemeyiz. Yani biz maske ve mesafeyle en azından birkaç yıl daha belki yan yana olacağız. Aşı olsak bile.
Yapmayın hocam. Yapmayın gerçekten mi?
Yakın çalışma zamanlarında bunu söyleyebilirim. Birbirine çok yakın çalışılan aşamalarda toplum içerisinde
Lokantada oturup yemek yiyemeyecek miyiz?
yemek yenilebilir, toplantılar yapılabilir ama belirli kriterlerle yapılabilir yine. Yani tamamen her şey eskisi gibi bir olmayacak.
O kriterle.
En azından birkaç yıl diyeyim.
Melih Hoca hakikaten mi?
Bu da gerçekten o aşının antikor bağışıklığını sağlayabilirsek biz, toplumda %60-70 gibi bir bağışıklık sağlayabilirsek, şu anda nasıl gripten korunmak için bir yıl öncesine gidelim, maske takmıyordu insanlar. Bir yıl öncesine gidelim, toplumda tüberkülozlu insanlar vardı, solunum yoluyla bulaşıyordu, maske takmıyordu. Bulaştırıcılık katsayısı da bulaştırıcılık oranı da düşecek ama sıfırlamayacak. Bunun için yine maske ve mesafe nasıl Japonlar yapıyorsa, Güney Koreliler yapıyorsa biz de belirli bir süre bunu yapmak zorundayız.
Onu yapacağız. Ama biz dokunmatik bir milletiz hocam. Yani böyle sıcakkanlı insanlarız. Birbirimize ne haber ya falan.
Ben şunu da söyledim. Eğer biz tedbirlere uyarsak, aşıyı yaptırırsak, hastalık bu şekilde geçerse Haziran ayı itibariyle biz tatile çıkabiliriz. Temmuz ayı itibariyle çıkabiliriz dedim. Ama çıkarken geçen yılki Temmuz-Ağustos gibi sahilde böyle yan yana, gece kulüplerinde yan yana yine dikkatli olacağız.
Yine dikkatli bir tatil. Hulki Cevizoğlu, bu İlyas Hoca benim moralimi bozdu. Sen gir devreye. Ben bunu atlatamayacağım.
Vallahi benim aklıma bir şey geldi de söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye sen 2 hafta evvel Nedim Şener varken bir şey sormuştun. Ona benzer bir soru sordun gene. Gecelere ne zaman akacağız demiştin. <laughs> Akamayacaksınız.
Akamayacağız, evet.
Gecelere akmak serbest ama maskeyle, mesafeyle.
Yani bir süre daha
Maskeyle, mesafeyle gece akımı mı olur hocam? <laughs>
Yine de tam bir tarih vermekten çok uzun sürecek demek
yani şimdi
Evet.
daha doğru herhalde.
evet, şimdi bir de şu var.
Evet, Mustafa Hocam bir katkı sundu. Diyor ki tarih vermeyelim, insanları sıkıntıya sokmayalım ama kısa
Hep faz
Bir süre evet.
vadede bu iş bitmeyecek. Biraz uzun sürecek.
Hani biraz bende mesela şöyle bir hava vardı. Yani çok affedersiniz ama aşıyı olacağız. Maskeleri çıkaracağız, alemlere akacağız.
sokağa çıkacağız.
Bendeki hava oydu. Demek ki öyle olmayacak.
Şimdi, pardon Hulki Cevizoğlu.
Şimdi evet öyle olmuyormuş demek ki. Bir şey söyleyeyim. Şimdi biz hep faz 3, faz 3 diyoruz ya. Faz 3 yapıldı mı? 1 ve 2 yapıldı da her şeyi yaptık. Şimdi ekmeğin kaymaklısını istiyoruz ve faz 3'ün merakı var bizde. Ama şimdi baktım internete, hocaların bildiği şeyi ben de cehalet içinde fazla kalmayayım diye baktım. Bir de faz 4 varmış. Faz 3'te benim bilmediğim diyeyim. Diyor ki faz 3 1000 ile 3000 hasta gönüllü üzerinde yapılır. Çalışmalar genellikle, burası önemli, çok merkezli ve çok uluslu yapılır. Yani Türkiye'de faz 3 denense bile ya da Çin'de denense bile olmuyor. Diyor ki bilimsel olarak uluslararası literatür çok uluslu yapılacak. Yani Brezilya'da yapılıyor olması, oradan gelecek yanıt önemli ama bence tek başına yetmiyor. Türkiye'deki sonuç da önemli. Belki başka bir ülkede de bu Çin aşısının çok uluslu olarak yapılıyor. İki uluslu demek, yani Brezilya ve Türkiye'de yapılması çok uluslu sayılmaz. 3, 4, 5, 6
Endonezya'da var.
Endonezya var.
ulusta deneniyor olması lazım. Nasıl?
Endonezya var.
Endonezya var dediniz, evet. Evet. Dördüncü aşamasında da faz 4. İşte bu ruhsat alma dönemi de faz 4 aşamasıymış. O zaman ruhsat alır ve pazara sürülür diyor. Bunlar çok önemli. Bir de şunu başından beri merak ediyorum.
Bu normal şartlar altında.
Evet, normal şartlar altında.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim bununla ilgili?
Olağanüstü.
Ben de derin nefes alıp duruyorum bir şey söylemek.
Buyurun hocam.
Bu sefer Mustafa Bey değil de Yağız Bey cevap versin der misiniz?
Bir seçim yapmanızı bekliyoruz.
Hocam sizin de vaktiniz var ya, daha bir saatimiz var.
Ben söyleyeyim yine Mustafa Bey onu zenginleştirsin, olur mu? Şimdi ben faz 4 deyip duruyorum. Ahmet Hakan da tamam faz 4'e gelmeyelim diyor. Bakanlıkmışçasına ruhsat vermeyelim o kadar hızlı diyor. Şimdi aşıda farklı bir şey oluyor. Burada güvenlilikle ilgili bilgi var ve durumun bir acilliği var. Etkinin uzun öğrenilmesi için faz 4'e geçmek gerekiyor. Yani aşı da bunun grafiklerinde çok güzel anlaşılıyor. Erkenden faz 4'e geçeceğiz. Siz tabii ilaç için konuşuyorsunuz. Yani çok uluslu olması gerekmesi o bir şart değil. Sadece ilaçta etki göstermek için, ilaç hastalıkta etki yapıyor. Sırf enfeksiyon düşünmeyin. Kalp yetersizliği düşünün. Yıllarca süren çalışma yapmanız lazım. On binlerce kişi almanız lazım. O zaman tek ülkede tamamlayamıyorsunuz. Çok uluslu oluyor. Ben bunlardan çok yaptım. Biliyorum bu çalışmaları. Şart değil çok uluslu olması. Yani çok uluslu olması böyle bir nedir? Diversity için yapılacak bir şey değil. O sayıyı tutturmak için yapılan bir şey. Şimdi aşıda olacak olan şey, bunu sormanız çok iyi oldu.
Biraz erken faz 4'e geçeceğiz. Çünkü on binlerce kişide kullanım, yıllarca kullanım, daha yaşlılarda kullanım, farklı etnik gruplarda kullanım. Siz söylemediniz ama gebelerde kullanım. Bunlar ancak faz 4'ten sonra anlaşılabilecek şeyler. Burada
Ama hocam şöyle, çok özür dilerim.
şu cümleyi tamamlayayım mı ne olur? Bütün dünya, Dünya Sağlık Örgütü'nün de desteğiyle bütün dünyadaki sağlık otoriteleri genel olarak bir erkenden faz 4'e geçmeyi rıza göstermiş durumda. Ki yangın var.
Bunu da biliyoruz nedenlerini. Yangın var, evet söylüyoruz.
Evet, yani erkenden geçelim ve o diğer soruların cevabını faz 4'te hep birlikte çalışarak alalım diye. Yani bu kimseyi bir şeyde şey yapmıyor, kobay yapmıyor. Hep birlikte kendi sağlığımız için de buna erkenden geçip geri kalanını birlikte takip edeceğiz.
Yani faz 4 neden ben konuşulmasını istemiyorum? Şu nedenle. Artık gerek yok yani, artık bu iş anlaşıldı. Yangın var dendi. Faz 3 çalışması yeterli olacak dendi. Yani şimdi faz 4
Ama şöyle
Faz 4 hani ruhsatlandıktan sonra, piyasaya çıktıktan sonra yapılan çalışmalardır.
tabii yani bu çıktıktan sonra gerçek yaşam verisi bu.
Onun altını çizelim.
Artık çalışma verisi değil, gerçek yaşam verisi.
tamam. Ha, o daha da güzel o zaman.
Örnekleyelim, ben size daha özet olarak söyleyeyim.
Tabii tabii.
Ama faz 4'te çalışma da yapılır.
Faz 4'te gerçek yaşam verileri kullanılarak yapılıyor. Mesela işte yüz felci dedik ya. Mesela bu çalışmada bildirilmedi ama gerçek yaşam verisi olarak bildirildi. Yani faz 4 bu güvenlik şeyi, demin Yağız Bey'in söylediği gibi sonsuza kadar gidecek.
Peki bir şey soracağım. Yüz felci çıktı bir iki kişide. Bu sorun mudur peki?
Hayır, şu anda bir sorun gibi gözükmüyor ama yani eğer bu toplumda görülme yüzdesinin çok üstünde bir yüzde olarak çıksaydı, yani
Ne olsaydı sorun gibi olacaktı? Ya ama hocam iki kişi de çıkmış yüz felci.
Mesela
3 kişide.
4.
Bana denk gelirse ne olacak?
Ahmet Bey bir aşı yasak.
Ben yüz felci olacağım.
Ama onu bakın, onu
Ahmet Bey,
O her zaman gelir ama ilaçta neler olabilir yani.
aşının yaptığını söyleyemeyiz sizde.
Ya adam aşı olmuş, yüz felci olmuş.
Ama aşı olmadan da aynı oranda yüz felci olunduğu zaman onun aşıdan mı değil mi olduğunu söyleyemiyorsunuz.
Ha, şimdi güzel. Teşekkür ederim.
sorduğunuz soruya şöyle bir cevap vereyim. Mesela bir aşı yasaklandı. Tamamen yasaklandı. AIDS benzeri tablo yaptı çünkü. Tamam, bu bir şeydir. Sorduğun sorunun cevabı. Hani ne olur da aşı yapılmaz, yasaklanır. İşte öyle bir şeyler olursa, yani o kadar majör toplumda beklenmeyen oranların dışında bir şeyler olursa o zaman durdurulur zaten.
Peki bir şey soracağım size.
Evet.
Şimdi hocam size sorayım. Sonra da siz de cevaplayın. Mehmet Ceyhan Hoca bir tweet atmış. Demiş ki bu mutasyon, yani İngiltere'de görülen bu mutasyon eğer gerçekten orijinal virüsten daha hızlı yayılıyor ise salgının bitmesi için beklediğimiz mutasyonun başlangıcı da olabilir demiş.
En başta söylediğimiz şey, biz de öyle bir spekülasyon yaptık ya.
Yani virüsler zaman içerisinde değişim gösterecek. Toplum içerisinde ne kadar yaygın olması, ne kadar salgının fazla olması o kadar çok mutasyona sebep olur. Bunun sonucu ne bize getirecek?
Ama diyor ki işte o beklediğimiz, şimdi Mehmet Hoca ta en baştan beri hep der ki mutasyon geçirirse bu virüs etkisini kaybedebilir. Önemli bir mutasyon geçirirse. Bu diyor eğer diyor böyle bir şeyse diyor beklediğimiz o mutasyonun başlangıcı olabilir. Yani
Yani tersine iyi de sonuçlanabilir. Biz de dedik ya, yani hastalığı yani daha çok yayılıyor ama ölümü arttırmıyor, hastalanmayı arttırmıyorsa eğer öyle gidiyorsa o zaman işte güç kaybediyor diye de yorabiliriz.
o öyle, tam onu söylüyor. Güç kaybı.
Ya, biraz erken ama tabii yani öyle bir silsileye girilmiş olabilir.
Bir yorum yapılabilir böyle ama olmayabilir de. Yani ben kesin buradan oraya çıkabiliriz fikrine çok katılamıyorum.
Ama
Yani bu bir varsayımdır.
o da zaten olabilir demiş yani.
Daha da kötüye doğru geçebilir, yaygınlaşabilir. Toplumda daha fazla paniğe sebep olabilir ama
Ama Yağız Hoca'nın açıklaması iyi oldu. Tam da onu kastediyor. Yani diyor ki bu artık ölümcül olmaktan çıkıp bir tür grip gibi bir hal de almış olabilir demek istiyor.
Bunun başlangıcı olabilir diyor. Belki şöyle bir spekülasyona katılır mısınız?
Başlangıcı olabilir mi diyor. Bu
Diyelim ki biraz kötüye gitti. Orada kalmayabilir ama yani mutasyonlar hızlanırsa tam tersine öyleyken terse dönüp gerileyebilir.
evet.
Zaten siz söylerken hani yazın sizin alemlere akmak dediğiniz, işte birilerinde tatile gitmek falan dediği şey iki seçenekle gerçekleşebilir aslında. Yani buna çok bel bağlamamak lazım ama bir Mehmet Ceyhan Hoca'nın dediği yönde bir mutasyon geçirip virüs bize acıyıp zayıflayabilir.
etkisini yitirirse,
İkincisi ki ben buna ihtimal veriyorum. Biz şu anda hep eldeki var olan aşıların kapasitesi içinde konuşuyoruz. Oradaki ivmelenmeye bakarsanız bence baharda çok farklı. Bu seçeneklerin dışında aşılar konuşuyor olacağız.
ha yeni aşılar çıkacak, daha yaygınlaşacak.
Ve onlar bizim şu anda beklemediğimiz bir şeyler de yapabilir. Bu iki seçenek, yani buna bel bağlamayalım. Biz maskeyi falan, mesafeyi bırakmayalım ama bunlar öyle değişiklik yapabilir.
Şimdi Amerika'dan bir Melih Hocam, bu arada Amerika'dan bir konuğumuz var, ona da bir merhaba diyeyim. Doktor Sine Aras Akten. Merhaba Sine Hanım.
Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Size döneceğim şimdi, bir bekleyin lütfen.
Şimdi ben Mehmet Hocama keşke katılabilsem. Katılamıyorum çünkü hiç belirsiz bir şey. Ancak SARS'ta da böyle oldu, ilk SARS'ta. İyi yönde mutasyon oldu ve kurtulduk. Keşke öyle olsa ama bunu söylediğimiz zaman bakın burada bunu dillendirirsek Zaten topluma biz Mart ayından beri bunu anlatmakta çok güçlük çekiyoruz, tedbirleri, maskeyi. Biz bunu, evet ya bence bunu konuşmayalım.
Ha, bu bir gevşemeye yol açar.
Olursa seviniriz. Yani burada iyi yönde bir mutasyonun belirtisi olabilir, başlangıcı olabilir dediğimiz zaman bu haberi alıp içselleştirip tamam ya iş düzeliyor diye sevinen veya tedbirlerden vazgeçen bir sürü vatandaşımız olabilir. O yüzden diyoruz ki biz bilmiyoruz. Hocam da öyle diyor, buradaki hocalar. Yani bunun ne olduğu belli değil. İnşallah iyi yönde olur. Ama bu aşılar da bu tedbir bir süreç, bakın seneyi konuşuyoruz burada. Dolayısıyla bence hiçbir mutasyonu panik yapmadan, zaten beklediğimiz bir şey bu. Zaten mutasyonlar olacaktır. Aşılardan sonra daha da olacaktır. Dünya üzerinde her yerde değişik mutasyonlar çıkacaktır. Dolayısıyla bunu işin normali gibi görüp tedbirlere devam etmek lazım.